Merhabalar arkadaşlar, sizlere Paddlers'ın cırcırtlı bezi ve yeni doğan ıslak havlusundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Paddlers'ı duymayanlar ve yeni bir firma olduğunu düşünenler varsa N K Hijyen'in bin dokuz yüz yirmi sekizden beri günümüze gelen otomotiv, tekstil, inşaat, mobilya, sigorta, ticaret gibi birçok alanda zaten bunların faaliyetleri var. Ama Paddlers olarak iki bin on altı yılında Türkiye'nin en önemli sanayi bölgesinden biri olan Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyetlerine başlamış ve Avrupa Birliği standartlarında üretimlerine devam etmekte. Ayrıca web sitesine baktığınızda on yedi farklı sertifikası da mevcut. Paddlers'ın başlıca özelliklerini saymam gerekirse en çok hoşuma giden lateks, paraben, azo boyalar, fitalat, tribütiltin, ağır metaller vesaire içermiyor. Vegan sertifikası var. Hiçbir hayvan üzerinde e, çeşitli deneyler de yapılmamış. on iki saate kadar kuruluk sağlar. Esnek yan bantları var. Bu sebeple çocuğun hareketlerini ergonomik bir şekilde destekliyor. Özelliklerinden birisi de ıslaklık göstergesi. Çocuğu rahatsız etmeden bezin ne kadarının dolduğunu, çocuğunuzu rahatsız etmeden bez kontrolü yapabiliyorsunuz. Ayrıca hipoalerjenik olması, dermatolojik olarak ve mikrobiyolojik olarak test edilmiş olması içimizi de son derece rahatlatıyor. Yenidoğan ıslak havlusunun da zaten içeriği oldukça temiz. İçeriğinde sadece pamuk ve su var. Ekstra hiçbir şey yok ve dermatolojik olarak da zaten test edilmiş ve tüm onayları mevcut. Temiz içerikli bir ürün, tüm annelere tavsiye ederim.